Çanakkale, bu topraklarda yaşayan her bireyin gezmesi, görmesi gereken bir yer. Eskişehir bu konuda şanslı bir konumda. 6 saat gibi kısa bir sürede Çanakkale'ye gidilmektedir. Çanakkale, Gelibolu Yarımadası'nın kalbi her daim cesarette atan kahramanı gibi. Yemyeşil doğası ve masmavi denizinin yanı sıra geçmişi destanlarla dolu, Troya Devleti'ne kadar uzanan bir il. Türkiye'de iki kıtada birden toprağı olan ikinci şehir aynı zamanda. Çanakkale'de gezilecek yerler, Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı, Çanakkale Şehitler Abidesi, Gökçeada Sualtı Milli Parkı, Aynalı Çarşı, Truva Atı, Çanakkale Deniz Müzesi, Bozcaada Müzesi, Kestanbol Kaplıcası, Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi, Bozcaada Göztepe ve Ayazma Pınarı Tabiat Parkı olarak sıralanmaktadır.